KUR'AN-I KERİM MEALİ 28. Cüz Test Soruları. Bismillahirrahmanirrahim. Birinci soru. Zihar edilenler ve sonra dedikleri sözden vazgeçenler eşlerine yaklaşmadan önce ne yapmalıdırlar? A. Bir köle azat etmelidirler. B. Tevbe etmelidirler. C. 20 fakiri doyurmalıdır. D. 2 ay oruç tutmalılar. Tebrikler. Doğru cevap A şıkkı. İkinci soru. Zihar ile ilgili hüküm neden verilmiştir? A. Allah'a ve peygambere iman etmenin göstergesidir. B. Kadın haklarının korunmasıdır. C. Erkeğin sınırlarına dikkat etmesidir. D. Aile dengesinin korumadır. Tebrikler. Doğru cevap A şıkkı. Üçüncü soru. Meclislerde yer açın denildiğinde ne yapılmalıdır? A. Yer açılmalıdır. B. Kimse yerinden kıpırdamamalıdır. C. Kendi yerini vermelidir. D. Duymazlıktan gelinmelidir. Tebrikler. Doğru cevap A şıkkı. Dördüncü soru. Ey iman edenler! Peygamberle gizli olarak konuşacağınız zaman konuşmanızdan önce bir nokta nokta verin. Bu sizin için daha iyi ve daha temizleyicidir. Eğer bir şey bulmasanız bilin ki Allah bağışlayandır ve merhamet edendir. Aşağıdakilerden hangisi boşluğa gelmelidir? A. Selam, B. Sadaka, C. Haber, D. Tövbe. Tebrikler. Doğru cevap B şıkkı. Beşinci soru. Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir topluluğun babaları, oğulları, kardeşleri veya kabileleri olsa dahi Allah'a ve peygamberlerine düşmanlık edenlere nasıl davranırlar? A. Onları sevdiğini göremezsin. B. İçleri yanar, yine de ilişkileri koparmazlar. C. Din başka, akrabalık başkadır. D. Onları Allah'a havale ederler. Tebrikler. Doğru cevap A şıkkı. Altıncı soru. Allah'ın o memleketlerin halkından peygamberine döndürdüğü ganimetler, Allah'ın, peygamberin, peygamberin yakınlarının, onlardan olan yetimlerin, yoksulların ve yolda kalanlarındır. Bu da o malın içinizden zenginler arasında dolaşan bir mal olmaması içindir. Peygamber size ne verdiyse onu alın ve sizi neyden sakındırdıysa ondan sakının. Ve Allah'tan korkun. Kuşkusuz Allah'ın azabı çok çetindir. Bu ayet genel olarak neyi açıklamaktadır? A. Zekat, B. Sadaka, C. Fitre, D. Hums.
Tebrikler. Doğru cevap D şıkkı. 7. soru. Hums emrinin sebebi ayette aşağıdakilerden hangisidir? A. Malı içinizden zenginler arasında dolaşan bir mal olmaması için. B. Yönetim güçlenmesi için. C. Ganimet mallarının ortada kaybolmaması için. D. Mülk Allah'a aittir, dilediği hükmü verir. Tebrikler. Doğru cevap A şıkkı. 8. soru. Cehennem ehli ile cennet ehli eşit olamazlar. Nokta nokta cennet ehlidir. Aşağıdakilerden hangisi boşluğa gelmelidir? A. Başarılı olanlar. B. Onurlu olanlar. C. Makam sahibi olanlar. D. Hüsrana uğrayanlar. Tebrikler. Doğru cevap A şıkkı. 9. soru. Eğer bu nokta nokta bir dağa indirseydik, onun Allah korkusundan tevazu ederek dağıldığını görürdün. Bu örnekleri belki düşünürler diye insanlara veriyoruz. Aşağıdakilerden hangisi boşluğa gelmelidir? A. Akıllı. B. İmanı. C. Kur'an'ı. D. Misakı. Tebrikler. Doğru cevap C şıkkı. 10. soru. O, yaratan, yarattığını eksiksiz yapan ve biçimlendiren Allah'tır. En güzel nokta nokta O'nundur. Göklerde ve yerde olan her şey onu tesbih eder. O üstündür ve hikmet sahibidir. Aşağıdakilerden hangisi boşluğa gelmelidir? A. Emirler. B. Sözler. C. İsimler. D. Varlıklar. C. İsimler. Doğru cevap. Tebrikler. Yüce Allah'ın isimlerine ne ad verilir? A. Esma-ül Hüsna. B. Zikir. C. Ayet. D. Ölüm. Tebrikler. Doğru cevap A şıkkı Esma-ül Hüsna. 12. soru. Ey iman edenler! Benim yolumda cihad etmek ve rızamı kazanmak için yurdunuzdan çıkmış iseniz nokta nokta ve nokta nokta dost edinmeyin. Onlar size gelen hakkı inkar edip peygamberi ve sizi Rabbiniz Allah'a iman ettiniz diye yurtlarınızdan çıkarıyor ve siz onlara sevgi gösteriyor ve onlarla gizlice dostluk kuruyorsunuz. Ben sizin gizlediğinizi de açığa vurduğunuzda daha iyi bilirim. Sizden kim bu işi yaparsa gerçekten doğru yoldan sapmıştır. Aşağıdakilerden hangisi boşluğa gelmelidir? A. Zalimleri ve zulme ortak olanları. B. Düşmanımı ve düşmanınızı. C. Yahudileri ve Hristiyanları. D. Müşrikleri ve münafıkları.
Tebrikler. Doğru cevap B şıkkı. 13. soru. Nokta nokta. Yakınlarınız ve çocuklarınız size bir yarar sağlamaz. Allah sizi birbirinizden ayırır. Allah yaptıklarınızı iyice görmektedir. Aşağıdakilerden hangisi boşluğa gelmelidir? A. Kıyamet günü. B. Ölüm anı. C. Araf geçidinde. D. Mizanda. Tebrikler. Doğru cevap A şıkkı. 14. soru. Allah yalnız nokta nokta hakkında sizinle savaşan, sizi yurtlarınızdan çıkaran ve çıkarılmanıza destek olanları dost edinmeyi size yasaklıyor. Kim onlarla dost olursa işte onlar zalimlerdir. Aşağıdakilerden hangisi boşluğa gelmelidir? A. İman, B. Akıl, C. Namus, D. Din. Tebrikler. Doğru cevap D şıkkı. 15. soru. Ayet-i kerimede geçen söz ve amel arasında bir denge olması gerektiğine parmak basan uyarı aşağıdakilerden hangisidir? A. Niçin yapmayacağınız şeyi söylüyorsunuz? B. Hem söylemeli hem yapmalısınız. C. Her söylenen hemen yapılmalıdır. D. Her yapılan söylenmelidir. Tebrikler. Doğru cevap A şıkkı. 16. soru. Ey İsrailoğulları! Kuşkusuz ben Allah'ın size göndermiş olduğu elçisiyim. Önümdeki Tevrat'ı doğruluyor ve benden sonra gelecek Ahmet sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem adlı peygamberi müjdeliyorum. Bu müjdeyi yapan kimdir? A. Hazreti Musa aleyhisselam, B. Hazreti İsa aleyhisselam, C. Hazreti Meryem aleyhisselam, D. Hazreti İbrahim aleyhisselam. Tebrikler. Doğru cevap B şıkkı. 17. soru. Onlar ağızlarıyla Allah'ın nokta noktasını söndürmek istiyorlar. Oysa kafirler istemeseler de Allah kendi nurunu tamamlayacaktır. Aşağıdakilerden hangisi boşluğa gelmelidir? A. Emrini, B. Ayetini, C. Nurunu, D. Şiarını.
Tebrikler. Doğru cevap C şıkkı. 18. soru. Ey iman edenler! Nokta nokta olun. Nitekim Meryem oğlu İsa havarilere Allah yolunda yardımcılarım kimlerdir demişti. Havariler biz Allah'ın yardımcılarıyız demişlerdi. Derken İsrailoğullarından bir kesim iman etti ve bir kesim de kafir oldu. Biz de iman edenleri düşmanlarına karşı destekledik. Onlar da galip oldular. Aşağıdakilerden hangisi boşluğa gelmelidir? A. Allah'ın yardımcıları. B. Allah'ın kulları. C. Allah'ın elçileri. D. Allah'ın velileri. Tebrikler. Doğru cevap A şıkkı. 19. soru. Hz. İsa aleyhisselam Allah yolunda yardımcılarım kimlerdir demişti. Biz Allah'ın yardımcılarıyız diyen aşağıdakilerden hangisidir? A. Havariler. B. İsrailoğulları. C. İnsanlar. D. Akrabaları. Tebrikler. Doğru cevap A şıkkı. 20. soru. Aşağıdakilerden hangisi peygamberin geliş sebeplerinden değildir? A. Ayetleri okumak. B. İnsanları arındırmak. C. Kitap ve hikmet öğretmek. D. Cennete götürmek. Tebrikler. Doğru cevap D şıkkı. 21. soru. Kitap bildikleri halde onunla amel etmeyenleri neye benzetmektedir? A. Kitap yüklü merkeplere. B. Kaya üzerine yağan yağmura. C. Su olduğu halde susuz kalan insana. D. İlaç olduğu halde tedavi kabul etmeyen hastaya. Tebrikler. Doğru cevap A şıkkı. 22. soru. Yahudiler yalnızca kendilerinin Allah'ın dostları olduklarını iddia etmektedirler. Yüce Allah onların samimi olduklarını ispatlamaları için neyi önermektedir? A. Ölmeyi istemeleri. B. Cihad etmeleri. C. Mallarını vermeleri. D. Örnek olmaları. Tebrikler. Doğru cevap A şıkkı. 23. soru. Ey iman edenler! Cuma günü namazı için çağrıldığınız zaman Allah'ın zikrine koşun ve nokta noktayı bırakın. Eğer bilseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Aşağıdakilerden hangisi boşluğa gelmelidir? A. Konuşmayı, B. Alışverişi, C. İşinizi, D. Eğitimi.
Tebrikler. Doğru cevap B şıkkı. 24. soru. Bir ticaret veya eğlence gördüklerinde ona yönelirler ve seni ayakta bırakırlar. De ki Allah'ın katında olan nokta nokta ve nokta nokta daha iyidir. Allah rızık verenlerin en iyisidir. Aşağıdakilerden hangisi boşluğa gelmelidir? A. Mallarından ve çocuklarından. B. Anne ve babalarından. C. Nefislerinden ve ailelerinden. D. Eğlenceden ve ticaretten. Tebrikler. Doğru cevap D şıkkı. 25. soru. Ey iman edenler! Mallarınız ve çocuklarınız sizi nokta noktadan alıkoymasın. Kim böyle davranırsa işte onlar ziyana uğrayanlardır. Aşağıdakilerden hangisi boşluğa gelmelidir? A. İlim öğrenmekten. B. Güzel ahlaktan. C. Allah'a kulluktan. D. Allah'ı anmaktan. Tebrikler. Doğru cevap D şıkkı. Test sorularımızın sonuna geldik. Katıldığınız için teşekkürler. Bir sonraki cüz sorularında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.